Arkadaşlar bugün şimdi geldi arkadaşlar.
Heh. E, tamam arkadaşlar, düzeldi düzeldi düzeldi. Düzeldi.
Şükrü müsün orada temsilci yazıyor. Geri zekalıysan söyle seni sanayiye verelim.
Arkadaşlar biz iki tane daha din
Bizi uğraş.
Ya sınıf tesmilcisi.
izleyeceğiz bunlardan değil mi?
Oğlum sınıf tesmilcisi işte. Allah Allah. Gülmeyin lan Allahsızlar.
Beni kızdırma evlat. Babaannenin altınlarını çalıp internet kafeye gittiğini biliyorum. Bir daha yanlış yazarsan kulaklarını penseyle yırtacağım, haberin olsun.
Allah yazdım işte.
Oğlum bu hangi alfabe anasını satayım? Ya sabır yallah.
<laughs>
Kahpe misin hocam? Bak A bu T bu da M. A tesmilci işte.
Hep...
Evet arkadaşlar, birincisi bitti. Birincisi bizi az daha ölümden döndürüyordu ama.
Ya şu
Şu mu? Tamam.
Apo kalk lan, babam dedi ki götünü kaldırsın da kurtları kovalamaya gitsin.
<laughs>
Oğlum bari pazar günü adamı rahat bırakın ya. Zaten yedi yirmi dört dağda çayırda sürtüyorum.
He Apo, pazar günü diyor o zaman kurtlar koyunları yesin, bana da dağda kutup ayıları tecavüz etsin aminim.
Lan dağın başında kutup ayısının ne işi var?
Ya bizim köyün çocukları biraz pinç bilin mi Apo? Gitmişler sprey boyadan boz ayılar beyaza boyamışlar aminim.
Reşat at yalanını somurayım inananı.
<laughs> Oğlum ciddiyim ben ya. Daha o bir şey değil ki, tavukların beline C dört patlayıcı bağlayıp bakkalların içine salıyorlar. Bakkal havaya uçunca da gidip çitozları yiyorlar aminim.
Lan bir çitoz için bakkalı mı öldürüyorsunuz? <laughs> Ayırma beş kağıt vereyim de gidin alın Allah'ın belaları.
La yok oğlum, paramız var ya. İçindeki tasoları seçmemize izin vermedi diye havaya uçurduk ha.
Bak. Birinci bak.
Lan bu köye niye polis gelmiyor anasını satayım?
La sen polis olsan bu köye gelir misin? Geçen gün teyzem çocukları güvercinlere barutlu yem yedirdiler. Korkumuzdan dışarı çıkamıyoruz. Sıçtıkları yer havaya uçuyor ha.
<laughs>
bitti. Bir tane daha izliyoruz.
Seni yenilmez kılacak hep.
Evet arkadaşlar, bu da bitti. Ve son bir tane daha izliyoruz ve videoyu bitiriyoruz.
Dur, o da o da o da o da o da ne olsun ne olsun da.
Dur, o mu? Ne, hangisi? Şu mu?
Evet, Ökkeş Tataroğlu burada mı? Oğlum buradayım desene.
Bıvdah.
Ne?
Burada.
Bıvdah.
Burada.
Allah değil oğlum, buradayım diyeceksin.
Bıvdahım aminim.
Buradayım.
Bıvdahım.
Oğlum salatalık mısın sen, doğru söyle.
Bıvdah işte.
Pastel boyayı kulağına saplatma bana ha.
Bıvdah.
Bir daha söyle.
Ya sabır, söylemiyorum işte aminim. Bak babamı çağırırsam kafanda bir şişesi kırar ha.
Düzgün söyle bırakacağım, hadi buradayım de.
Bıvdahım işte, kahpenin fırlattığı bıvdahım. Hatice beni yok yaz, ben baklavacı olacağım.
Gel buraya yoksa sınıfta bırakırım seni.
Doğru söylersen Kerimcan'ın evine götüreceğim seni.
Oğlancıl mı oldunuz hocam?
O konuyu karıştırma. Söyle bakalım. Bur.
Bur.
Da.
Da.
Yım.
Yim.
Birleştir.
Vıvdahım. Ya lanet gelsin böyle okula, ben okumaktan vazgeçtim.
Hatice Ökkeş'i yok yaz hemen.
Bu ülkeye it kopuk da lazım aminim.
Bu da bitti.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Da eğer daha çok böyle Antep dublaj Antep dublaj videoları istiyorsanız kanala like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı, bildirimleri açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok ve çok seviyorum. Görüşürüz.